Gördüm, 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 yok, gördüm. Ayağınıza sağlık.
Ayağınıza sağlık. Bir yandan da yoldan geldiniz. Allah razı olsun.
Sağ olsun.
Evet. Çok teşekkür ederim. Selam.
Semi'allahu limen hamidah.
Subhanallah velhamdülillahi ve la ilahe illallah vahdehu la şerike leh.
Burada hocam buyur. Sosyal mesafe kurallarına dikkat ettiğiniz için teşekkür ediyoruz. Hep birlikte niyet ediyoruz. Allah rızası için namaza, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz için salavate, meyyit için duaya, kişi niyetiyle uyun hazır olan imama.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Rıdaen lillah. El Fatiha. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Pek muhterem kardeşlerim, aziz cemaat-i müslimin, Cenab-ı Hak hepinizden razı olsun. Elhamdülillah, hepimiz gibi tertemiz, dinine en büyük saygıyı gösteren, Allah'ın kullarını Allah rızası için seven, her yönüyle tertemiz örnek sayılabilecek sizler gibi mümin kardeşlerimizden birisidir. İyiliğine şehadet edersiniz, Allah Teala o kuluna cenneti gerekli kılar. Allah'ın buyruklarına gücü yettiği ölçüde saygılı ve gücü yettiği ölçüde yerine getirmeye çalışan makamını nur eylesin. Şimdi kardeşimiz olarak ben kendisinin, ben, benim onda hiçbir hakkım yok ama bütün hakkımı helal ettim. Sizlerin de helal etmenizi teklif ediyorum. Hakkınızı helal ettiniz mi? Ha, helal ettiniz mi? Helal ettiniz mi?
Aile büyüğü, aile adına Fatih.
Hepimizin bildiği gibi Refah Partimizin kurucularından ve merhum Erbakan hocamızdan önce yine Refah Partimizin genel başkanı görevini yapan, huyuyla, ahlakıyla, edebiyle, tevazusuyla hepimize örnek olan müstesna bir şahsiyet. Kendisine bir kez daha Cenab-ı Allah'tan rahmet diliyorum.
Başımız sağ olsun. Allah razı olsun.